Ne zaman giriyorum?
<laughs> Sözle gir kanka. Şarkı başlayınca
Gireyim mi şimdi?
Allah ne verdiyse gir kanka.
şarkı başlayınca adamla beraber söyle işte. Acık sesini kıs, kafan karışmasın.
Gibiyim şurup, turp gibiyim turp turp. Ben <laughs> dur oğlum karıştı. Turp gibiyim turp turp.
Tamam en baştan en baştan böyle olmaz. En baştan en baştan.
Ben ateş sen barut. Hmm, öptüm seni şap şup. Ben ateş sen barut. Hmm, öptüm seni şap şup. Şap şup. Şap şup. Şap şup. Haşa. Haşup. Şaka değil işte şurup. Krizlere girme beni unutup. Grup olalım grup. Ben hudut. Aa, ananı sikeyim bu iki kereymiş. Hudut sen haydut. Gizli gizli gelme. Her derde deva. Şifasın şifa. Çektim cefa. <laughs> Vitamini havuz. Ben küfte sen tuz. Ah buz gibiyim buz buz. Muz gibiyim muz muz.
Yarrağı yedin oğlum.
Muz.
Yarın forumda görürsün amına koyayım.
Çıktı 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 çık. Çıktı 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 çiki çik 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 çikita kitamuz. Yeter.
Yarın forumda.